Brave.
Sümükleri yere akıyor. Neresi cesur? Annemi geri getirecek misin? Orada oturmuş diğerlerinin gelmesini bekliyor ama cesur. Beklediği için belki de. Gene T'ye basarak öldürt demiş.
Did they take your mother?
Annen nereye götürüyor? Sokağın aşağısına.
Good. Do you have some place to go for now?
Güzel. Şimdilik gidebileceğim biri var mı? Amcam var.
Go there. Do not stop to talk to anyone.
Oraya git. Giderken de kimseyle konuşma. Y K S'ye hazırlanıyormuş. Abi ya, o nasıl cümle?
Geçmiş olsun kanka.
Ee, Y K S'ye ben hazırlanırken yanlış hazırlanmışım, o yüzden böyle bir cümle. <laughs> Yayınlar eyvallah. Hoş geldin üniversiteme.
<laughs>
Oğlum Y K S başka neye hazırlayacak? İlkokul. Gençliğime dönmek için Y K S'ye girdim. Şey, şaka maka anaokulu öğretmenliği falan okursan gülerim bu arada.
Tamam. Kanka sen liseyi nerede okudun?
Liseyi nerede okudun?
Evet.
Kişisel bilgi versem mi vermesem mi? Vereyim, bir şey olmaz. İstanbul'da.
Ya ver abi.
<laughs>
İstanbul'da seni bulacak değilim yani.
Sen bulmayacaksın ama YouTube'da deliler var. İnan bana gerçekten deliler var yani. O yüzden zaten bilgi vermiyorum. Özelden söylerim. Kartal görüşünü etkinleştirmek için E'ye basılı tut. Altın sarısı yanan adamı öldürt. Mesele böyle.
Evet şimdi G T A Vice City'de abi.
Bunu öldürmeyeceğim bu arada.
Eski anılara dönüş yapacağım diye.
Takip edeceğim. Turuncuları takip ediyoruz. Kırmızıları öldürüyoruz. Efendim bir daha söyle.
Diyorum ki eski anılarıma bir daha döneceğim diyorum G T A Vice City'de.
Bak. Bu oyun bitince oynarım. Beni şey yapma. Yeniden geldim. Bir an chat yerim gitti ya. Sinirim bozuldu. Bir yerde böyle şey var. Ee, chat simgesi. Konuşma kutucuğu var. Ona basınca geri geliyor diye biliyorum. Bunlar niye dağıldı? Arkadaki at süren abimiz, ha bu abimiz insanlara vurduğu için bunlar dağıldı, bir daha yürüyorlar. Bu oyunda sevdiğim mesele mesela yürüyen insanların yanında durunca otomatikman yürümeye başlıyor. Assassin's Creed ikide bu yoktu.
O da ayrı bir güzellik var ya.
Aynen. Assassin's Creed ikide bu yoktu, tamam mı? Mesela bunlar yürüyor ya, Space'e basıyordum yetişmek için. Space'e basınca da çantalarını çalıyorlar. Hani cüzdanlarındaki parayı alıyor. Bunlar bu sefer dağılıyordu, gerçekten yakalanıyordum. Şu F'ye bir daha basalım. Bu tarafta bir yerde ku-
Ablamız elma yiyor maşallah.
atı çağırdım yanlışlıkla. Aa, burada kurtizanlar yok mu?
Neyse yokmuş.
Abi Siyah abla bir güzel elma yiyor.
Nerede ki?
Aynı girdiğin şu geçtiğin kadın var ya.
Koş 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 koş. Kim dedim bir daha söyle. Üçüncü kez soruyorum ama.
Aynı köprüden geçen bir kadın vardı ya.
Köprüden. Tamam.
Köprüden köprü.
Bakmadım ben ona.
Oradan geç, bir kadın vardı böyle bir, öyle bir elma ısırdı ki görmen gerek. Elmanın yarısı bitti.
Şimdi <laughs> ben de onu diyecektim.
Allah aşkına.
Şimdi oyun hatası oldu, fazla mı yedi yoksa gerçekten güzel mi yedi bilemedim. E ne yapıyorsunuz bakalım, nasıl gidiyor? Kötü gidiyor. Yayınları bırakabilirim, geri gelebilirim, göreceğiz. Geri gelirsem sen de gel.
Niye? Sen niye yayınları bırakıyorsun abi?
Aile meselesi, üniversite meselesi diyeceğim. Mecburi yani, yoksa bilerek bırakmam.
But children, Silvestro.
Şimdi burada T'ye basarak çağıralım şunları. Geldi mi? Bak ok attılar uzaktan.
I can hardly.
Lan lan lan. Şimdi böyle durumlarda
Biz seni bekleriz, sıkıntı yok.
işime gelir. Dediğim gibi işime gelen şeyleri destekliyorum.
<laughs>
Gelirim büyük ihtimal ya.
İnşallah.
Adamı öldürdük. Bekleme şey ee, Animus desteğiyle şimdi beraber konuşacağız.
Requiescat in pace.
Asıl sen ne yapıyorsun? Nerelerdesin?
Kasaya hazırlanıyor.
Bu arada düzenli gelmek isteyenlere sesleniyorum. Sağdan soldan beni bulabilirler. Biolink'te her şey var.
Sağdan soldan derken.
Dediğim gibi sağdan soldan Instagram olur, başka yer olur, her yer var orada.
He.
Yani sadece YouTube'dan görmeyeyim, başka yerden de ulaşabileyim demek isteyenler için söyledim. Telefon sesinden beni bulacaklar, imdat.
<laughs>
Ben sana anlatacağım birazdan, unutturma. Troll de ben anlarım. En sevdiğim meselelerden bir tanesidir. Yeni bir potans... Potansiye. Yeni bir potansiye. Yeni bir potansiyel suikastçı kardeşliğe kattın.
Potansiyel evet. Sonradan geldim ama olsun.
Bir saniye. Yeğenim yazdı. Aradı da.
Potansiyel mi?
Potansiyel demek istemiş. L'ye basamamış sayın çeviri yapan arkadaşımız. Bana bir saniye verin, şarj aletimi alıp gelmeliyim.
Ee, ne yapıyorsunuz? TikTok, TikTok'taki beyler. Yayında durun, mesaj yazmayın. Gel buradaki abiye bir şaka yapalım istersen.
Ben buradan mesajları göremiyorum ama inşallah yaparsınız.
Şimdi mesajları daha zor göreceğim. Geç gördüğüm için özür dilerim şimdiden. Telefon çünkü farklı yerde duruyormuş. Yeniden geldim. Heh, e ne yapıyorsunuz? Onu da okudum. Tamamdır. Şimdi böyle sırayla bakabilirsin, tamam mı? Ee, yeni bir suikastçı işaretiyle ödüllendirildin. Şu yukarıda kırmızı şeyden bahsediyor. Katılan birinci, dördüncü, altıncı çıraklar yeni bir çizgi ekler.
Hı hı.
Buradaki saçmalığı söyleyeyim. bir, dört, altı niye gidiyor? Buna bunun arasında üç kişi var. Buna bunun arasında iki kişi var.
O da doğru abi. Oğlum bunlar ne böyle? Oyunu nasıl tasarlamışlar?
Bak şimdi birinciyi anlarım, tamam mı? Hani görev bir tane adam gönderdi. Birinci çizgi o yüzden geldi.
Hı hı.
Bunun üç ve beş olması lazım.
Evet. Bence de. Brother değil mi abi bu? Ben de bilmiyorum.
Aynen Brotherhood. Ama güzel yapmışlar bu sistemi. Benim hoşuma gitti. Acemiler öldüğünde veya bir kontrat için yollandığında azalır. Yani çalışanlarını, ekibini bir yere gönderirsen çizgiler kaybolur demiş. Bunları buraya toplamışız. En sevdiğim mevzu, bunları geliştirebiliyoruz. Ekipman alabiliyoruz. Silahları geliştirince ekipmanları değişiyor. Zırhını geliştirince daha geç ölüyorlar. Bu aynı zamanda senin yanına T'ye basarak çağırdığında da güçlü oluyorlar. Ekstradan göreve gönderince de güçlü oluyorlar. Kıyafetlerini değiştirmekle uğraşmıyorum.
Nasıl sistem?
Ama yanlış bilmiyorsam burada satın aldığın kıyafetler gözüküyordu. Dur bakayım. bir, iki, üç, dört, beş. Suikast bir, iki, üç.
E, Assassin's Creed beşi kaldırmıyor mu bilgisayar abi sende?
beşi mi? Assassin's Creed beş yok, haberin olsun.
Evet.
dörtten sonra özel isimler var. dört serinin sonuncusu.
Tamam işte. İşte bu ondan sonra çıkan.
Bakmam lazım. Ama kaldırıyor yani.
Yani.
Valhalla'yı oynadım kendim. Oynadım. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Burada kontratlar var, tamam mı? Sağ tarafta da kontrat mevcut olarak yazıyor. Ünlem olanlar yeni gelenler. En alttaki de göreve gönderdiğin adamların hala çalışıyor manasına geliyor, tamam mı? Mesela Floransa'da dört tane kontrat varmış.
Evet.
Zorluğu gönderdiğin adamların gücüyle ilgili, tamam mı?
Hı hı.
Assassin's Creed mi bu? Evet. Hmm. Brotherhood oynuyorum ve teşekkür ederim mesaj attığın için teşekkür ederim Nike. Ben şimdi sana Alone Dark mı diyeceğim? Nike Dark mı diyeceğim?
Sana başka bir şey bulacağım ben.
Gönlünden ne diyorsun?
Sana başka bir şey bulacağım.
Gönlünde ne diyorsa onu devam.
Sana Dark diyemem. Dark benim.
Bul.
Şimdi buradaki zorluk göreve gönderdiğin adamlarla ilgili ve zorluğun iki tane gösterimi var. Hem böyle düz dörtgen şeklinde hem yıldız şeklinde.
Hı hı.
Yıldız şeklini göstereyim bir. Burada da yok. İlla ki vardır yani bu kadar görev arasında diye düşün. Aha bunda var. Bu gördüğün diğer gösterim şekli. Üç buçukmuş gibi düşün bunu.
Hı. Evet.
Şimdi bir de şöyle bir şey var. Ödül olarak hem para veriyor hem karakter X P'si veriyor. Bazen malzeme de veriyorlar.
Hı hı.
Burada da oyun süresine göre sekiz elli üç dak-, sekiz elli üç dakika.
Güzel.
Güzel. sekiz nokta elli üç dakikası varmış. Oyun dünyasına göre. Şimdi ben buraya göndereceğim. Bir tane adam gönderince yirmi üç X P alıyorsun. İki tane gönderince on ikiye düşüyor. Bu arada şimdi fark ettim. bir X P kârdayım. yirmi dört X P yapıyor. yirmi üç X P'den.
<laughs>
İki tane adam göndereceğim o yüzden.